Abdullah Tuncay ile üç soru üç cevap yapacağız. Sorular Abdullah'tan, cevaplar benden.
Peki. Evet, ilk sorumuz geliyor. İlk soru, kademeli emeklilikle ilgili son durum nedir?
Şimdi kademeli emeklilikle ilgili yaklaşık bir haftadır doğru kişiye ulaşmaya çalışıyorum ki sonunda zar zor da olsa bugün ulaştım. Şimdi kademeli emeklilikte şöyle bir gelişme var. Özellikle e, EMADER diye bir dernek var. Bilmeyenler için söyleyeyim. Emeklilikte Adalet Derneği. İnanılmaz çalışıyorlar. En son İstanbul mitingleri vardı. Ankara'da miting yaptılar. Bu mitingler epey bir ses getirmiş olacak ki eskiden, eskiden dediğimde birkaç ay öncesine kadar kademeli emeklilik dendiğinde oradaki üst düzey yetkililerin ya şimdi sırası değil dedikleri bu olay onları epey bir ilgilendirmeye başlamış. Acaba neden? Çünkü malumunuz özellikle Yeniden Refah Partisi beş milletvekili var. Meclise yasa tasarısı teklifi verdi. E, Demokrat Parti var, üç milletvekili var, onlar verdi. E, C H P verdi. Yani kademeli emeklilik sadece kademeli emeklilik de değil tabii. yedi bin iki yüz de var bunun içinde. Bağkur İhya Affı da var. E işte bunların hepsi artık e, bu torba yasasına yetişmeyecek. Bakın ben onu daha önce söylemiştim. Bir daha sordum. Zaten keşke yetişse de ben haksız çıksam. Çok isterim ama yetişmeyecek.
Evet.
Şimdi şu durumda bu torba yasasından sonra benim tahminlerimi ve aldığım duyumları söylüyorum size. E, seçimlere yakın bir sürpriz olacak gibi geliyor bana bununla ilgili. Çünkü yedi bin iki yüz tamam arkadaş. yedi bin iki yüz tamam. Şekil şemal hepsi tamam. Kademeli emeklilikte artık zaten yaş oranları hepsi kademe kademe belirlenmiş. Onu daha önce de sizinle paylaştım. E zaten Bağkur İhya Affı'nda e, bir şey belirlemenize gerek yok. Zaten yapılacak olan belli. Yani bunların hepsi belli ama bu torba yasasına yetişmeyecek. Şimdi zaten önümüz yılbaşı, ardından da e, bu torba yasasından sonra ben öyle tahmin ediyorum ki Şubat ayında bir sürpriz gelecek. Çünkü o kadar çok bastırıldı ki her taraftan. Bir de EMADER öyle bir çalışıyor ki bence Türkiye'nin, şimdi sağlık derneklerine ayırıyorum, Türkiye'nin en önemli sivil derneklerinden bir tanesi bence. Ya bir resmi parti gibi seksen bir ilde organize oldular ve her şeyi ama her şeyi en ince ayrıntısına kadar e, organize olarak yapıyorlar. Yani bence hakikaten müthiş bir iş yapıyorlar. Sesinizi daha çok çıkarın. Çünkü ben gösterdiğimde bakın ne zaman ne zaman diye soruyorlar diye gösterdiğimde ya biliyoruz hepsini okuyoruz diyorlar. Bakın atacağınız her mesaj, vereceğiniz her mesaj ve söyleyeceğiniz her şey çok önemli. Daha çok bir araya gelip sesinizi daha yüksek duyurursanız bence çok efektif olacak. Çünkü farkındalık yarattınız EMADER. Bu çok önemli bir şey.
Bu seçimlerin de mutlaka çok önemli etkisi olacak.
Kesin Abdullah, kesin bence bu seçime doğru, yani Mart'a yaklaşıldıkça bu konu daha da gündeme gelecek.
Seçimlere yakın.
Zaten şu an çok gündemde ve EMADER, bir kez daha söylüyorum, İnanılmaz takdir ediyorum.
Köpürtülmesi lazım.
Müthiş çalışıyorlar. Ee, zaten herkes de bunun farkında. İşte şimdi bu konuyla ilgilenecek olan üst düzey yetkililer de e, farkına varmış olacak ki dediğim gibi eskiden şimdi sırası değil, şimdi sırası değil de ne oldu da şimdi birden aa ne oluyor, nasıl yapalım falan diye bir hummalı çalışma başlamış.
Çalışma.
Evet. Ee, sizi gerçekten